Proloğa geldik. Oturduk, kahvemizi içiyoruz. Noyan'ın yorumuna göre bu bölgeye gelmeye gerek yokmuş arkadaşlar.
Aynen bu bölge.
Osterbro çok sıkıcı diyor. Diğer yani Kopenhag değil gibi bir cümle kurdu hatta.
Yok yani. Hani Kopenhag değil de şey, çok lüzum yok yani.
Değmez dedi. Neyse, güzel kahveci arkadaşlar. Eğer ki bu civarlarda yakınlarında oturuyorsanız bence gelin. O kadar gömülecek bir tarafı yok. Çünkü gerçekten güzel demlenmiş bir kahve. Kahvelerini de kendi üretiyor. Kendi kavuruyor daha doğrusu. Kavuruyor. Şurada içeride kavuruyor yani arkadaşımız. Tamam Miracığım, kahve vereyim sana. Mira da kahve düşkünü arkadaşlar. Bakar mısınız? O zaman hadi buradan Juno the Bakery'e. Götür bizi. Bahsettiğim bakery'e geldik. Juno the Bakery. Şöyle bir kuyruğu var. Bu kuyruk şöyle devam ediyor. Bir sokağa doğru <laughs> kıvrılıyoruz. Neyse çok merak ediyorum burayı. O yüzden bekleyeceğim sırada Noyan Mira ile beraber şöyle bir dolanmaya çıktı. Belki uyur Mira diye. Ben de o sırada. Zaten sıra hızlı ilerliyor sanki. Üçer üçer girdikleri için sıraya. <laughs> Burayı muhakkak deneyin demişlerdi. Daha doğrusu bunu diyen kişi buranın <laughs> yerlileri, yerli halktan bir rehber söylemişti. Bir videoda denk gelmiştim. Özellikle kakule çöreği çok güzel demişti. Ama ben kakule sevmiyorum. Bu kadar insan kakule çöreği için sıraya girmemiştir tahminen. <laughs> Diğerleri de çok güzel. Bademli kruvasanı falan. Hamur işlerinin hepsi çok güzel olarak geçiyor. Deneyelim bakalım. Şimdi burada sandviçlerim var. Ekmek 15 kron arkadaşlar. İçine peynir aldım yine. Diğeri de farklı bir çeşidi, çekirdekli bir ekmek. Bir tane kruvasan aldım. Şöyle. Bir tane kakule çöreği aldım. Onu göstermem lazım. Bir saniye. Kakule çöreği buranın çok meşhurmuş. Bunu aldım.
Ve bir tane de sütlü bun ekmeği. Hamburger ekmeği gibi. You know the Bakery şurada kalıyor. Hemen böyle köşesinde karşı çaprazında bir park var. Küçük bir alan. Tabii ki de yine böyle kilitle militli giriyorsunuz. Mira biraz oynasın dedik. Biz de şöyle yiyelim. Sandviçler o kadar güzel ki. Şurada çıtırlığı, yumuşaklığı içinin. You know the Bakery'yi beğendim mi? Önce bir kruvasana gelelim.
Çok lezzetli. Dün biz nerede yemiştik kruvasan?
Andersen.
Bu daha güzel.
O zaten güzeldi.
O güzeldi.
Bunun şuna katmanlarına.
Bu çok güzel. Bak şimdi bak. Bak ya, yaklaş.
Oo. Bu buranın imza çöreği arkadaşlar. Kakule çöreği. Yani kakule deyince insanlar hani biraz garipseyebilir.
Kakule.
Kakule ne tadı olan bir şey mi? Kokusu mesela keskin, evet. Isırıyorum şimdi.
Mira da şurada oynuyor. Nerede? Şurada. Burada.
Bir şey değil mi?
Mira. Hey.
İnanılmaz değişik bir şey.
Ne kadar inanılmaz olabilir.
İlk defa yedim böyle bir şey.
Bakayım.
İlk defa yediğim bir şey. Ve güzel, güzel geldi yani. Ben kakuleyi tanıyorum.
Değişikmiş.
Ama güzel değil mi?
Çiçek yiyormuş gibi hissettim. Niye öyle?
Çiçek, çiçek. Ama çok puf değil mi ya?
Kakule çiçek mi? Aynen. Ama benim şeyim değil yani.
Bence çok güzel bir kahve eşlikçisi bu.
Kahveyle güzel olur.
Çok güzel olur.
Sevdin.
Evet.
Bu bölgeyi ben tam ısınamamıştım.
Osterbro bölgesindeyiz bu arada.
Ama evet, Osterbro'ya çok alışamamıştım ama bu pastane ve bu park. Çünkü Mira şurada çok keyifli vakit geçiriyor.
15 dakikadır orada sadece kum oynuyor.
Evet aynen. Böyle olduğu zaman çok keyifli oluyor. O yüzden ben bu bölgeyi sevdim. <laughs>
Ben de kakule çöreğine bayıldım.
Evet.
Yani sevmiyoruz.
Bu pastane için buraya gelinir.
Gelin, kesin gelin. Şey de aldık, hamburger ekmeği de aldık.
Aynen.
Onu da Mira yesin.
Yesin bakalım. Hadi o zaman bir sonraki mekanda.
Burası Falentens Park. <laughs> Her neyse, ismini şuraya yazdık. İnanılmaz büyük bir yeşil alan burası. Bir kısmında çocukların oyun oynaması için yer var. Bir kısmında halı saha maçları yapılsın diye kaleler maleler kurulmuş. Voleybol oynayan mı dersiniz, futbol oynayan mı dersiniz? Bir tarafta güneşlenenler, güneşin keyfini çıkaranlar mı, piknik yapanlar mı dersiniz? Her şey var. Çok büyük bir yeşil alan. Eğer ki çocuğunuz varsa gelebileceğiniz noktalardan birisi. O oyun oynarken siz de rahatça oturursunuz. Mesela bakın şurası oyun parkı. Noyan'a yine soracağım ama Noyan yine ahlar vahlar çekecek.
Aynen.
Sendeyiz. Gider gitmez yapacağın ilk iş ne?
Vallahi hiçbir şey, geri dönmek, buraya dönmek. <chuckles> Ya yok, o kadar basit şeylere imreniyoruz ki ve her hani Avrupa'ya çıktığımızda hakikaten basit şeylere imreniyoruz. En büyük şey de işte parklar. Hani her şey çok böyle hakikaten tamamen insan odaklı. Özellikle yani çocuk odaklı bir şehir burası.
Yani 2 yaşındaki bebeği salıyorlar.
Şehrin göbeğinde abi bunlar.
Aynen.
Şehrin göbeğinde yani. Hani böyle şehrin dışı değil. Hani bizdeki gibi böyle ulaşmak için büyük çaba harcamanı gerektirecek noktalarda da değil. Ya tek imrendiğimiz şey bu.
Evet.
Tek yoksa gerisi önemli değil. Yok kahveymiş, yemekmiş, oymuş, buymuş. Hiç önemli değil yani.
Bakınız, bakar mısınız şuraya ya?
Bizde de güzelleri var.
Şuraya bakın ya.
Yani şey o kadar rahat ki. Mesela bak bir şeyler alıyoruz. İşte Mira'yla parka geliyoruz. Etrafı kapalı. Ve oraya tamamen sadece ebeveynler girebiliyor. Parkın göbeğinde sigara içen en azından biz görmedik.
Yok, hiç yok. Hatta bugün bir tane yaşlı çift, yani yaşlı dediğim orta yaşın üstünde bir çift vardı. Sigara yakıp oturalım mı diye böyle baktılar ama kapının önünde durup yazıyı gördüler ve gelemiyoruz buraya deyip devam ettiler yollarına. Kapının önünde kenarda içtiler sigaralarını.
Ya kısaca hani basit, hayatın içinde olan temel kurallara,
Evet. Şurayı da göstereyim. Yani parkın her alanı farklı bir <laughs> amaç için kullanılıyor.
evet, yaş grubuna hitap ediyor.
Evet. Şimdi bu parkın göl mü bir şey var şurada. Onun en arka tarafında çocuklar için trafik parkuru var mesela. Orada bisikletler, kaykaylar falan hepsini kiralayabiliyorsunuz.
Ha burada mı o?
Ücretsiz bir şekilde ve kullanabiliyorlar. Bunun bilgisini de geçeyim. O trafik oyun alanı bu parkta arkadaşlar.
Evet, Hooked'dan çıktık. Hooked'ı yorumlayalım dedik. Arkadaşlarımızla buluştuk. Beraber önce bir tavukçuya gitmek istemiştik.
Kapalı babacığım orası.
Tavuk burger yemek istiyorduk aslında ama baktık ki oturacak alanı falan çok kısıtlı. Keyifli bir oturalım. Listemizde olan diğer yer deniz ürünleri restoranı Hooked. <laughs>
Efendim. Kapalı bir tanem. Sabahları açıyorlar.
Fish and chips söyledik biz. Kalamar tava söyledik. Arkadaşlarımız da karides tempura söyledi. Onlar da aynı şekilde fish and chips aldı. Yani bunların hepsini denedik. Hepsi hakkında yorumlarım, hepsi mükemmeldi. Benim için gerçekten çok <laughs> başarılı bir...
Ben fish and chips'i de beğendim.
Evet, o da çok güzeldi.
Hepsi güzeldi.
Özellikle limonu sıkınca daha güzel oldu, öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Fiyatlarından bahsedelim. Ne kadardı hatırlıyor musun? Ne kadar ödedik?
Ah. Vallahi yani 4 kişi olduğumuz için hani o yarı yarıya ödedik.
Yarı yarıya ödedik ama.
Yani işte aynen 2 kişi 300 kron verdik.
Aa.
320 kron. <laughs> 325 mi öyle bir şeydi galiba.
Sanırım evet öyle. Birayı da zaten şişede aldık.
600 küsür tutmuştu yani.
1 litre olarak aldık.
Evet.
Güzel. Bence gayet gelinebilir.
Kalabalık olmak iyi o yüzden.
Evet. Başka şeyler de tadabiliyorsun, güzel.
<laughs> Aynen aynen. Mantıklı yani.
Yasemin'le Bahadır'a diyelim de beraber gezelim <laughs> bundan sonra.
Evet. Yarın akşam o zaman pizzayı birlikte yiyoruz.
Neyse. Hooked'ı beğendik. Listenize ekleyin. Bu arada diğer tavuk burgercimize de dedik ki şimdi mi gitsek? Bir tane alsak denesek mi?
Bence deneyelim ya. Oradan da eve gidip Miray'ı yemeğini yediririz. Sonra uyutmak için dışarı çıkarız. Bugün iyiyiz değil mi?
Süperiz.
Daha çok yorulmadık.
Süperiz. Keşke bir günümüz daha olsa.
Var zaten.
Yarından sonra bir günümüz daha olsa.
Ama işte sonu yok.
<laughs> Önce hamburgeri bize gösterir misin?
Gösteriyorum. Çok çıtır.
Evet, yani bayağı kızarmış gözüküyordu.
Ha.
Nugget'ı da çok güzeldir tahminen. Sosu mayo sos.
Acıymış bayağı.
La Neta'ya geldik. Bir Meksika restoranı. Daha doğrusu böyle tapasçı. Tapas değil yani.
Meksika restoranı.
Meksika restoranı. Ne aldık? 2 tane tavuklu, 2 tane de beefli, etli, tiftik etli böyle taco aldık. Bunları yiyeceğiz.
Totalde 4 tanesine 120 kron ödedik. Tanesi 35 kron. Danimarka kron.
Matematik ağlıyor mu şu an?
130. Ha ama
<laughs> Tavukla etli farklı.
130 tutmadı.
Neyse yani 130 falandır artık ama.
120 ya da 130 Danimarka kronu ödedik 4 tanesine.
Aynen. Yani artık krona ödediğimiz için bir noktadan sonra dedik ki mikerler.
Mikenler ya.
Aynen. O yüzden yapacak bir şey yok.
<laughs> Hadi yiyelim. Şimdi ben bir tanesini alayım şu acılı etliyi.
Şöyle geldi. Bu arada güzel görünüyor porsiyon.
O 0,5 ya.
4 tane.
Güzel çekmez. Biri al sen onu.
Yo, birdeyiz şu an.
Bir de misin? O zaman ben ısırıyorum, gel.
Evet. Geldi.
Görüyor.
Of. Yemin ederim Adanalısın ya. Dürüm gibi yedin ha. Nasıl?
Sıcak, acı, <laughs> acı.
Acı mı sıcak mı bir dakika?
Acı.
Çok mu acıymış o?
Acı. Şimdi birazcık limon sıkacağım. Hadi sen de gel ye.
Ben de geliyorum. Kapıyorum o zaman.
Evet, güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Doğru söyle. Videoda şey yapıyorsun diye yalandan esme yani.
Niye yiyeyim ki şu an?
Kapıyorum bak. Ona göre.
Kapat.
Hadi bay bay.
Bugün Kopenhag'daki son günümüz. Böyle hızlandırılmış bir son Kopenhag turu yapacağız. Öncelikle sevdiğimiz kahvecilerden Cafe Collective'e geldik. Başka şubesine geldik. Evimize 10 dakika mesafedeydi. Burada kahvemizi içip sonrasında Amalienborg Sarayı, Frederik Kilisesi, buralarda fotoğraf çekilecek bir iki sokak var. Onları da ziyaret edeceğiz. Sonrasında bir iki yemek işaretlediğimiz mekanlar var. O zaman başlayalım mı Mira?
El sallamak ister misin Mira?
Hadi el salla kameraya. Biz devam edelim hadi. Hadi kahveye.
Hadi.
Hı hı. İkinci kahvelere geçtik. Noyan double espresso'yu aldı. <laughs> Ben de cortado içiyorum. Noyan, burayı seviyor musun?
Burayı derken Kopenhag mı?
Burayı.
Cafe Collective.
Cafe Collective.
Evet, çok güzel. Bence en güzel kahveci ya. Yani çok yer değiştik ama bence çok güzel.
İlki bu zaten. Üçüncü dalga kahvecilerin başlangıcı burası.
Bir de buraların şey böyle şubelerinin bir havası, dokusu var. Keyifli, dingin. Çalışanlar çok iyi.
Ya burada insanlar da çok tatlış. Bahar gelince zaten ekstra tatlış oluyorlar.
Evet, aynen. Evet, aynen.
Kışın biraz sinirli ve asi olabilirler ama. <laughs>
Aynen. Zaten öyle diyorlarmış ya kendilerine.
Evet. Ama çok normal çünkü hava 3'te kararıyor ya kışın.
Evet, aynen.
3'te havanın kararması gerçekten çok kötü.
Şimdi de kararmıyor.
8.30'da hava kararıyor.
Aynen.
Hatta 9'da, ya 9'da şey diyorsun herhalde birazdan hava simsiyah olacak.
9, 9, 9, 9.30. Hmm. Evet, evet.
<laughs>
Yok, çok güzel şehir zaten ya. Ama mesela şey değil, yine biz aynı şeyi söyleyeceğiz.
Böyle 2 gün geleyim, 3 gün geleyim. Yok abi.
Asla.
Geleceğim böyle aheste aheste ağır ağır yaşayacaksın.
Hele ki kışın geliyorsan 5 gün rahat en az. Çünkü hava erken kararıyor.
Ha, bu arada bir şey sana söyleyeceğim. Kışın gün sayısını biraz azaltabilirsin. Çünkü hani hava gerçekten soğuk olduğu için işte park, bahçe vesaire keyfi olmayınca biraz daha zaman olur.
Ha, onlara gitmezsen. Çocuksuzsan olur ama çocukluysan zor.
Çocukluysan, abi çocukluysan hiçbir yer öyle 2-3 gün değil.
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Havanın 3.30'da kararması demek eve sen 4'te 5'te gideceksin demek.
Tabii, aynen.
Çünkü burada hayat duruyor arkadaşlar. Hani sanıyorsanız ki şey yaparız akşam bir mekana giderim falan.
Kışın için.
Yok, burada çok ıssızlaşıyor kışın.
Evet, aynen.
Biz çünkü geçen sefer geldiğimizde saat 6'da hani sokakta hiç kimse yoktu.
Aynen.
Öyle. O yüzden hani böyle bir şeylere zaten pahalı bir yer olduğu için hani onları da yapmak keyifsiz oluyor.
Öyle. Öyle.
Hani böyle sessiz sakin kimsenin olmadığı bir yerde tek başına yemek yemem mesela.
Yok, aynen.
O yüzden bahar aylarında tercih ederlerse belki şey olabilir.
Süreyi uzun tutabilirler bütçelerine göre.
Evet. Heh, evet, ben de geldim.
Ne diyorduk?
Kış yazın gelme meselesinden bahsediyorduk.
Hı, aynen. Bence ikisi de güzel. İki mevsimde güzel görülmesi gerekir. Tabii ki hani bu mevsimler daha güzel. Biz gelmeden önce yağmur falan gösteriyordu ama hiç öyle bir şey yaşamadık. Hatta şey yani. Hatta bu mevsimde gelenler bikini falan giysin içine, değil mi?
Ay evet.
İnsanlar böyle hazır bir şekilde güneşi gördüğü zaman çıkartıp direkt çimlere yatıyor.
Evet. Niye biliyor musunuz? Bakın şöyle V yaka giymişim. Böyle yandım. Kolumda mesela şeydi, yarım koldu. Kolumun yarısı <laughs> kıpkırmızı, yarısı bembeyaz geziyorum. Ve güneş koruyucu kesinlikle alın. Mesela alnım yanmış. Güneş koruyucu yüzüme sürdüm ama alnıma sürmemişim <laughs> dün. Alnım kıpkırmızıydı dün. Neyse bugün birazcık şeyle dengeledim. Fondötenle falan. Gerçekten hani bikininizi alın içinize. Ve şort kesinlikle atın. Çünkü buranın havası şöyle. Gündüz 25 derece falan oluyor.
Aynen.
Ya şu an öyle.
Gölge 10 derece.
Gölge ama hakikaten 10 derece ve böyle Nyhavn hani o taraflar falan yani bir esiyor.
Aynen.
Anlatamam. O yüzden yanınızda bir de ceket, hatta kapşonlu olursa Noyan çok güzel giymiş o açıdan.
Aynen.
Ben kapşonlu bir şey almamıştım. Böyle kulaklar çünkü ağrıyabiliyor. O da mantıklı olur. Bu kadar. Devam edelim.
Gidelim.
Gasoline Burger buranın en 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 meşhurlarından, bir benzinlik istasyonunda açmış ilk dükkanını. Sonrasında ise bütün yemek pazarlarında şubelerini göreceksiniz. En başarılı burgerlardan birisi. Şimdi aldık 3 tane <laughs> klasik burger, bir tane patates kızartması.
Nereden Özlem?
Şimdi bu tarafa gidiyoruz Noyan. Netto'dan içecek bir şeyler alacağız. Sonrasında King's Garden'da yayılıp piknik yapacağız.
Ha, buradaymış son.
Nasıl fikir? Ve pikniğimize hoş geldiniz. <laughs>
Hey! El sallar mısın Mira?
Gazoline'den burgerlarımızı aldık. Şimdi burada piknik yapacağız. Neredeyiz? Rosenborg Kalesi'nin önündeyiz.
Artık öyle demeyeceğiz. Mira'nın göbek bağının olduğu yerdeyiz.
Aynen, evi sayılır burası.
Al bakalım.
<laughs> Hadi bakalım hamburgerlerimizi görelim.
Anne baba içeceği.
Netto'dan da ben Somersby aldım. Bayılıyorum buna. Bu 8 Danimarka kronu. Mira'nın, Noyan'ın Pilsener'i de 7,5 Danimarka kronu.
Bedava. Bile değil de 6 ya 5 küsur.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet, hazırız. Somersby açılıyor.
Al bakalım. O zaman cheers.
Sık bakalım baba.
Hadi birlikte cheers. Cheers.
Cheers.
Bu arada bence açık ara diğeri daha güzel. Bu da güzel. Ama diğeri...
Bunun sosu daha güzel. Ben bunun sosunu daha çok beğendim. Ama diğerinin de eti çok başarılı.
<clears throat> Bu da güzel bu arada.
Kötü değil.
Ama
Ama şimdi önce Popul'da yediğimiz için, o da Noma'dan çıkışlı bir şef olduğu için <laughs> sonra onu daha çok beğendik.
evet. Popul daha güzel.
Bunun fiyatları da şeydi. Ne kadar tuttu? 3 tane hamburger, bir tane patates kızartması 355 Danimarka kronu çarpı 3 1000, 1100 lira gibi bir şey.
Çarpma.
Afiyet olsun, güzel güzel. Buranın en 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 iyi dondurmacısı Ismageriet'teyiz. Fıstıklı ve böyle değişik bir şey aldım. Amarane gibi bir şey ismi yine. Böyle karamelli maramelli bir şey. Ortam da böyle süper tatlış, keyifli. İçeride oturduk çünkü dışarıda inanılmaz bir güneş var. Beğendin mi tatlışım? Güzel mi? Neli yiyorsun peki?
Çilekli.
Çilekli. İkisine ödediğimiz yani 3 top 72 kron ödedik. Burası nice, beğendik. Evet, Mira dondurmacı oynuyor. Beğendin mi dondurmayı? Hemen yorumla.
Çok beğendim.
Hemen hızlı hızlı, vaktimiz yok. <laughs>
Roma'dan sonra yediğim en güzel, La Romana'dan sonra özür dilerim.
La Romana'dan sonra.
En beğendiğim dondurma oldu. Gerçekten lezzetli.
Görüyorsunuz ne kadar lezzetli.
Sen de al anne.
Fıstık delisi.
Evet.
Çok güzel.
Ya bir yer dondurma fıstığı benim için güzel yapıyorsa orası güzeldir.
Yok, hakikaten fıstık yiyormuşsun hissi var.
Evet.
Başarılı. Ismageriet bizden <clears throat> 10 üzerinden 10 aldı bile.
10.
Hemen Kopenhag bileti bakıyorum. Burası bir yemek alanı diyebiliriz. Buranın popüler isimleri burada dükkan açmış arkadaşlar. Atıyorum Ismageriet mesela dondurmacı. Burada Varpix var. Kendi biralarını yapıyor burası. Mikkeller'de. Mikkeller'in biralarını da burada içebiliyorsunuz. Atıyorum Hichate Sanchez galiba Meksika mutfağı. O da burada girişte bir yerde. Böyle bir alan burası. Ama merkeze biraz ters. Yani Nørrebro'da oturuyoruz biz. Nørrebro bölgesine ters mesela. Daha çok Vesterbro bölgesindeyseniz gelmek mantıklı ama Ismageriet dondurmayı yemek için muhakkak buraya geleceksiniz bir kere. Benden söylemesi. Şimdi biz evin oraya doğru gidiyoruz. Yuhu!
Kopenhag'da son akşamımız. Gerçekten biraz hüzünlüyüz. Noyan az önce pasaportları acaba yırtsam mı, burada mı kalsak diye böyle bir şey söyledi. Dedim lan ciddi misin sen falan diyorum.
Evet. <laughs>
Böyle elinde böyle tutup bakıyordu böyle. Neyse, Kopenhag gerçekten çok güzel, çok seviyoruz. Bu ikinci gelişimizdi zaten. Daha önce 2018 senesinde gelmiştik.
Ya sürekli 2018 diyorsun. 2019 Mart'ta geldik.
Tamam, 2019 Mart'ta geldik. Belki ben gelmişimdir böyle hayali olarak.
Aynen. Ben bilmiyorum, olabilir.
<laughs> 2019 Mart'ta gelmiştik ve o zaman gerçekten bize çok pahalı gelmişti. Hatta evden su böreği falan anneme açtırtmıştım. Noyan'ın da doğum gününe denk geliyordu çünkü.
Aynen.
Hani orada aç kalırsak güzel bir şey yesin çocuk kahvaltıda falan.
Ya tabii bu işin şakası yani. Hani hani burada aç kalırız kısmı doğru da hani su böreği tabii hani o şey öyle gelişmiş tabii.
Evet, hani gerek de yokmuş. Sonrasında pişman olduk zaten. Evet. Evet, evet. Şöyle bir şey. Şimdi de şunu söyleyebiliriz ki bize eskiden pahalı gelen ve uf, nasıl yiyeceğiz, yiyemeyiz, edemeyiz diye böyle dertlendiğimiz şeyler şu an bize yo çok normal. Yani İstanbul'da da zaten bunun hani 50 lira, 60 lira azını ödüyoruz.
Aynen. Bunu evet ama hani şey yanlış anlaşılmasın, hani o zamanki hani gelirimizden kaynaklı bu düşünce de değildik ya da şu anki hani onunla bilgisi yok.
Ha. Hayır.
Yani şundan bahsediyoruz. Hani Türkiye şu an ekonomik konuda o kadar kötü ki Kopenhag dahi bize evet ilk beşinci, aynen, yani ilk beşte, ilk onun içinde zaten konumlanmış.
Dünyanın en pahalı 4. ya da 5. şehri. Hı hı.
Türkiye'de biz o kadar saçma rakamlar ödüyoruz ki her şeye. Barınması, yemesi, içmesi, giymesi, yani her şey, her şey lüks.
Pandemi sonrası özellikle patlayan evet fiyatlar.
O yüzden hani biz o kadar alıştırmışlar ki bize bu durumu. Kopenhag bile bize şu an gayet şey geldi.
Normal.
Yani normal, yani normalin bir tık üstü.
Evet. Bir tık üstü. İşte 60 liraya kahve içiyorsan Bağdat Caddesi'nde aynen 90 liraya içiyorsun.
Aynen. 90 lira içiyorsun şu an. Yani o yani.
O da yani havasına suyuna kurban <laughs> deyip böyle veriyorsun yani.
Yani aynen evet. Hani veriyorsun.
Çünkü çok keyifli oluyor ve hani
Bir yerde pizza mı yiyorsun 200 liraya, 250 liraya.
evet.
Burada yiyorsun 350'ye. Yani bu şekilde yani.
Hizmet konusunda, güler yüz konusunda gittiğin her mekanda bir kere çok güzel karşılanıyorsun ve kendini çok değerli hissediyorsun.
Aynen.
Bu da var tabii ki de bu şehirde.
Çocukluysan ekstra zaten.
Ekstra ve herkes çok güler yüzlü burada.
Konforlu bir şehir. Aynen.
Bu arada kışın daha böyle sinirli ve agresif olabiliyorlarmış. Gerçi ben o ana da çok denk gelmedim ama aşırı pozitifler şu an.
Hı.
Çok çok güzel enerjiler aldık yani bu seyahatte. O yüzden mükemmel geçti.
Aynen. Ve yani sabah çıkıp akşam eve dönüyoruz gerçekten.
Evet.
Ona rağmen Hiç yani çok yorulmadık.
<laughs> Evet, çok yürüdük.
Yani sadece ayaklarımız ağrıyor o kadar yani.
Biz bir de ulaşım aracı hiç kullanmadık.
Aynen.
Tabanvay olarak devam ettik.
Hem işte fotoğraf, video çektiğimiz için daha keyifli oldu.
Evet, daha keyifli olduğu için.
Klasik bizim.
Ama metroda çok iş görüyor burada. Yani hızlıca çat çut çat çut her yere hızlıca gidersiniz.
Aynen. Her yerde metro.
Yani 3 günlük bir Kopenhag seyahati yapsanız metro kesinlikle kullanın derim ben.
Bence de.
Kullanmak zorundalar.
Evet, katılıyorum.
<laughs> Biz 5 gün hatta 6 gün olarak planladık bu seyahati.
Aynen 6 gün.
O yüzden yürüyerek gezdik, keyfini çıkaralım diye.
Aynen. Hava da çok güzeldi.
Evet, hava da çok güzeldi.
Bir daha gelir misin?
Kesinlikle gelirim.
Aynen. Böyle abonman her gün.
Eğer ki, evet aynen, eğer ki böyle bahar yaz aylarında geliyorsanız içinize bikini, altınıza şort muhakkak alın. Çünkü burada şeye de giriyorlar, suya da giriyorlar belli bölümlerden.
Hı hı.
Onların hepsini blogda yazacağım zaten. Blogdan okursunuz. Çünkü blogda sıkıcı oluyor bu bilgiler.
Aynen.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza yollayıp "Aa bakın Özlem Kopenhag'a gitmiş, ne güzel bilgiler veriyor" derseniz çok mutlu olurum. Söylemek istediğim başka bir şey var mı Kopenhag'la ilgili?
İyi yok. Her şeyi özetledik.
O zaman
Ağzına sağlık.
başka bir seyahatte görüşmek üzere.
Bay bay. Artık çekmediyse ben konuşmam.
Çekti baba.